Minişler hastanede. İyi seyirler. Oh, midem çok bulanıyor. Şey merhabalar, benim midem çok bulanıyor da ne yapabilirim? Sizi hemen doktora yönlendiriyorum. Şu kapıdan geçin. Oh, bu kapı olmalı. Gelin. Vay canına. Merhaba. Benim çok şey midem bulanıyordu da. Ne yapabilirim? Mideniz mi bulanıyor? Peki başka ıı, şikayetiniz var mıydı? Şu şekilde geçin şuraya. Hayır, midem bulanıyor sadece. Ama kaç gündür geçmiyor. Üç gündür midem bulanıyor. Geçer diye düşünmüştüm. Hmm. Şimdi bana söyleyin. Bugün neler yediğinizi. Şey bugün ıı, pilav yemiştim. Akşam hamburger yemiştim. Ama dün akşam. Sonra diğer günde sabah yumurta yemiştim. Yumurta ve yanında da zeytin yemiştim. Sonra öğlen yemeğinde de turşu ve tavuk yemiştim. Bu kadar. Ben öğlen yemeği yemiyorum genellikle. Hmm. Peki yediğiniz turşu ve zeytini nereden aldınız? Marketten. Peki hangi marketten? Bim'den. Bim'den. Hmm. Tamam, o zaman şu şeyle sizin karnınızı dinleyeceğim şimdi. Arkanızı dönün. Tamam. Bir şey var mıymış? Hayır. Bu yüzden sizin boğazınıza bakacağım. Şunu alayım. Açın ağzınızı. Aa, biraz boğazlarınız şişmiş. Belki de o yüzden olabilir. Fazla bir şey göremedim. Ben size bir tane ilaç yazacağım. Ecza- eczaneden onu alacaksınız.
Alın bunu. Şey yapın. Eczaneye söyleyin. Bu ilacı size versin. Tamam. Allah'ım yarabbim, ben hiçbir şey okuyamıyorum burada. Neyse. Ah kolum. Kolum çok acıyor. Ah. Hemen bir sorayım şuraya. Merhaba. Benim kolum çok ağrıyor da. Neden acaba? Şey, onu biz bilmiyoruz ama ben hemen sizi doktora yönlendireyim. Birisi geliyor. Tamam, geçebilirsin şuradaki kapıdan. Gelin. Şey merhaba, benim kolum o kadar çok ağrıyor ki. Hmm, bakalım. Şimdi kolunu bana doğru yönlendir. Bakayım. Ah, ah. Hareket ettirince acıyor mu? Evet. Hmm. Ay acıyor. Şey, alçı yapmamız gerekiyor. Kolun kırılmış ama merak etme. Hemen iyileştireceğiz onu. Şu taraftan gel. Ah. Burası ne odası acaba? Burası aslında ami, ami, al, konuşamadım. Burası aslında ami, ameliyat. Burası acil durumların odası ama sadece seni buraya alçı yapmak için getirdim. Yani korkmana gerek yok. Alçıyı alabilir miyiz hemşire hanım? Tabii ki. Alçımız geldi. Bundan şöyle. Ay, kolumu hareket ettiremiyorum. Merak etme. İki aya geçecek. Sen eve git dinlen. Tamam.
Ah, ay. Karnım çok ağrıyor. Başım da ağrıyor. Şey merhabalar, benim karnım ve karnım ve başım çok ağrıyor. Tamam, sizi hemen yönlendiriyorum. Herkes de yönlendiriyorsun. Biraz farklı şeyler söyle. Ama yönlendiriyorum, yalan söylemiyorum. Şu taraftan gideyim ben, değil mi? Evet. Gel, gel. Şey merhabalar, benim karnım da başım da çok ağrıyor. Hmm. O zaman şöyle bir sizin karnınızı bir dinleyeyim. Tamam, oldu. Kuyruğuma takıldı. Ah. Hmm. Eh, kalp atışı normal. Fazla bir şey olmamış. Sadece birazcık üşütmüşsün. Sana ben ilaç yazacağım. Ağrı kesici. Hmm. Aa, bir saniye. Bu ağrı kesicinin aynısı bizde vardı. Al bu ağrı kesiciyi sabah akşam iç. Ama başın ağrıyorsa iç. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi oğlum, kalk yerden. Bu senin iyiliğin için. Hayır, istemiyorum. Of. Şey merhabalar. Oğluma aşı yapılacaktı da. Şey hemen sizi gönderiyorum. Şu kapıdan. Teşekkür ederim. Bak sana inadımı hemen sizi yönlendiriyorum demedim. Hemen şey yapacağım dedim. Ne dediğimi unuttum bak senin yüzünden. Aa, bu yaşı ne yaşı? Burası şekerci dükkanı, tamam mı çocuğum? Aa, şekerci dükkanı mı? <laughs> Merhaba, şikayetiniz neydi? Ne? Benim şikayetim yok ki. Oğluma aşı yapılacaktı. Yani iğne.
Tamam. Tabii ki. Kolonya, kolonya alabilir miyiz? Hemen. Tamam, teşekkür ederim. Hı. Tamam. Şimdi orada kal. Uzat bakayım kolunu. Ay, ayağını. Çık çık çık. Kolonyalayalım. İğneyi alabilir miyim? Yani <laughs> Allah'ım yarabbim, her şey düşüyor ya. Ah, ah, acıdı, acıdı. Şşt. Ay, pamuk. Çok acıdı mı oğlum? Aslında hayır, biraz abartmış olabilirim. Zaten acıyacak bir şey yok. İğne acıtmaz. İyi misin oğlum ha? İyiyim anneciğim, hadi gidelim. <sighs> Kusura bakmayın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Like atmayı da unutmayın ama.